bir Mayıs'tan itibaren emlak sektöründe bir e, devrim niteliğinde yenilik gerçekleşecek. Emlak Kulübü Derneği Başkanı olarak sizin bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Benim bu konudaki düşüncem zaten yüz yıldır var diyeceğim neredeyse. yirmi beş yıldır söylüyorum. Olması gereken bu aslında. Vatandaş güvenli bir şekilde tapuda gayrimenkul alırken parasını çuvallarla götürüyor. Kısmi bankaya yatırıyor. E, alıcı satıcı inisiyatifinde, emlak müşaviri inisiyatifinde değil bu. Ve kalan da torbalarla götürüyorlar, tapuya taşıyorlar. Olması gereken araç satışında olduğu gibi olacak. bir Mayıs'ta ne değişecek, ne olacak? bir Mayıs'ta aslında bundan sonra hiçbir kimse e, işte tapuda değeri düşük gösterelim. E, on milyonluk daireyi iki milyon gösterelim, üç milyon gösterelim. Harici olarak altı yedi milyon da elden verelim. Bu dönem bitiyor. Bitmesi lazım. Zaten bitmeliydi. Kara para oluşuyor. Vergisiz para oluşuyor. Ve sonuç olarak burada artık bankada bloke edilecek takas sistemiyle tapu işi bitince takastan para satıcıya geçecek. Yani devletin güvencesinde olacak artık. Para hareketleri de net bir şekilde takip edilecek. Bu arada daha bitmedi. bir Mayıs'ta böyle olmakla bitmiyor. Üçkağıtçılar, sahtekarlar, dolandırıcılar orada zaten bundan sonra başka metotlara geçecekler tabii ki. Mutlaka boşluk yakalayacaklar. Ama burada en önemli konu bu tip üçkağıtçılar, sahtekarlar, işte tapuyu alalım, parayı verdik, vermedik olayına girme olayı biterken esas bomba harici olarak yine insanlar on milyonluk dairede sekiz gösterecek, işte yedi gösterecek. Belediye rayiç değerlerinin bir tık üzerinde gösterecek. Yine orada bir boşluklar var. Yani konutun veya iş yerinin veya gayrimenkulün gerçek değerinin altında rayiç değerler var. Yine o para taşıma işleri devam eder. Her ne kadar bu olsa da devam eder. Burada Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi tedbirler alıyor. Nasıl tedbirler alıyor? Bir, ilanları takip edecek. İlanlarda eğer on milyonsa emlak portallarında diyecek kardeşim on milyon siz beş göstermişsiniz. Bu beş nerede diyecek. Bunu soracak. Yapay zeka çalışıyor burada. Akıllı sistem çalışıyor. Ve ardından Gelir İdaresi tapu dairelerinde dedektifler bulunduracak. Maliye memurları olacak. Aç bakalım çantanı diyecek. Çantanda ne var bir görelim bakalım. Erzak mı var, para mı var? Para varsa bu nereden geldi? Kaynak göster diyecek. Yani her bir kuruşun hesabı bir Mayıs'tan itibaren sorulacak. Tabii ki bir Şubat'tan itibaren de konut e, ilanı vermek isteyenler de e, mülk sahipleri tek kişiye yetki verecek. Böyle Ahmet'e, Mehmet'e, ona buna yok işte bu şirkete on kişiye, yirmi kişiye ondan sonra taşınmaz satışı veremeyecek. Tabii gayri e, olarak, gayri resmi olarak verebilir. Ama diğer türlü baktığımız zaman da tek bir kişiye ilan verilecek bir Şubat'tan itibaren ilan verme yetkisi olacak elektronik denetleme sistemine göre.
Ee, ve herkes kafasına göre ilan giremeyecek. Sahtekarlık, üçkağıtçılık olamayacak. İnsanlar giriyorlar işte portallara, bir sürü ilanlar. Gerçek fiyatlar değil. beş milyonluk daireye üç milyon diyorlar. Kapora alıp kaçıyorlar. Bunlar da var. Yani gayrimenkul hareketleri konusunda ciddi bir düzenleme var. Olması gerekir. Aslında benim savunduğum şuydu. İzmir Emlak Kulübü Derneği Yönetim Kurulu olarak biz şunu savunuyorduk. Gayrimenkulün gerçek değeri ekspertizi yapılsın, bu raporla gidilsin, gerçek değeri tapuda gösterilsin. Burada devletin de desteği şart. Yani gayrimenkul fiyatları değerinde gösterilirken yüzde iki alıcı, yüzde iki satıcı, yani binde yirmi, binde yirmi, yüzde dört. yüzde dört yerine aslında bunu binde on, binde on toplamda yüzde iki yapsalar ve vatandaşa bir kuruş kaçırırsanız size bir milyon ceza verin veya çok ağır cezalar verin müeyyide uygulasa aslında vatandaş da e, aslında tam değeri göstermek için bir teşvik olacak, e, yararlı bir caydırma olayı olacak aslında. E, cezai yaptırımlar her zaman olabilir. E, şimdi vatandaş parasını zor dekliyor. Gayrimenkul alacak, barınma sorunu çözümü için e, gerçekten çok ciddi paralar. on milyonda dört yüz bin lira tapu harcı çıkıyor. E, burada en büyük sorun şurada. Aslında şu anda en büyük sorunu söylüyorum. Vatandaş üç yıl önce bir konut almış, tapuda beş yüz bin lira göstermiş. Ama o gayrimenkul bugün altı yedi milyon lira. Şimdi beş yıl dolmadığından dolayı üç yıl, dört yıl veya iki yıl olmuş. E şimdi gel, o değerler gösterildiği zaman ciddi bir vergi çıkacak. Aslında bu düzenleme yapılırken bir Mayıs'tan itibaren buna da bir bakış açısı getirmek lazım. Yani diyecek ki mesela bir Mayıs öncesinde e, satılan gayrimenkuller süre, tarih ne olursa olsun geriye e, bakılmaksızın e, vergi tahakkuku yapılmayacak ama bir Mayıs'tan itibaren satılan tüm gayrimenkullerde süre içerisinde beş yıl süre içerisinde satılmasına ciddi vergiler neyse kanuni vergiler alınacak denmesi lazım ki yani aslında gayrimenkul hareketlerinde, satışlarda belirli bir düzen oturması lazım. bir Mayıs'ta artık bundan sonra takas sistemiyle ne kadar gayrimenkul fiyatı bankaya blok olacak takas sisteminde ve ondan sonra da tapu işlemi bitince ödemesi yapılacak. Bu önemli bir adım. Bunu başta görüyoruz Duygu Hanım.